Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bizim arkadaşlarımızla yaptığımız Minecraft'ta tek oyunculu, yani Hamachi ile girdiğimiz bir server vardı. O serverda ne yaptığımızı size göstereceğim ve devam edeceğim yani kanalımın ilk videosu. Şöyle girelim hatta. Arkadaşlar kanalımın ilk videosu ve bizim arkadaşlarımızla yaptığımız bir server vardı. O serverda devam edeceğim. Yani göstereceğim falan. Sonra arkadaşlarla beraber devamını getireceğim yani. Şöyle aynen girsin. Arkadaşlar şu an göstereyim yani. Elimde büyülü bir kılıcım var. İşte yayım var. Oltam falan var. <laughs> Üstüm zaten doluydu. Arkadaşlar yukarıya çıktığımızda burada ocak falan. Hop şöyle. Burada balkonumuz var. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Buradan aşağıya indiğimizde şuraya bir ben yatak odası yapıyordum yani. Şöyle hatta inip göstereyim. Buraları böyle dekorasyon yapıyorum. Böyle suyla. Hemen şöyle gidelim. Arkadaşlar bu video kısa olacak. Yani server tanıtım videosu bu. Böyle yataklar döşeyeceğiz yani bunun her tarafına böyle daha güzel gözükecek. Şu yukarıdaki kömürleri alacağım arkadaşlar. Yerine taş blok falan koyarım. Şöyle yukarıya çıkalım. Tabii ki de yerlerini böyle taş olarak almayacak. Ben yerlerini değiştireceğim onların. Ondan sonra şöyle dışarıya çıkalım. Arkadaşlar dışarıda bir tane tarlamız var. Böyle gördüğünüz üzere. <laughs> Buradan buğday yapıyoruz. Burada da şeker kamışları falan var. Burada da acaba ne var? Ahır. Arkadaşlar burada da ineklerimiz var. Burada atlarımız var. Hatta üstlerinde yazıyor. Kimin kimin atı olduğu. Bu başka arkadaşım. Burada koyunlarımızı besliyoruz arkadaşlar. Başka şöyle hemen gidelim. Arkadaşlar şimdi şurada bir büyü evi yapacağız yani buraya kitaplıklar yapmaya uğraşıyoruz ve burada bir örsümüz var. Böyle büyü basıyoruz oradan. Şimdi buraya ben bir ağaç ev yapmıştım. Hemen onu göstereyim. Şöyle lan harita açıl. Açıl harita. Çanklar mı kapalı benim? Aynen. <laughs> Ay, açıldı. Arkadaşlar burada da benim yaptığım bir ağaç ev var. Alt katını yapacağım daha. Yapmadım yani. Onu ikinci videomda devam edebiliriz aslında. <laughs> Arkadaşlar buraya bir köprü yaptık. Burayı da böyle genişlettik. Yani balık tutabilmek için. Hatta bir tane balık tutalım bakalım. Gel balık. Hatta geldi. Hatta aldık bakın. Dur nerede? Lan almadık. Ha, buradasın. Şimdi ne açacağız? Ha. Şimdi seni. Ya hatta bu balık kalsın. Ne yapayım ben bu balığı?
Zaten daha fazla balık tutarım. Bu eşyalar da üstümde kalmış. O yatak odasını yaparken işte arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuz da burada sonuna ersin. Beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Devamının gelmesi için abone olunuz arkadaşlar. İnşallah güzel bir video olmuştur. Hepinize görüşmek dileğiyle.